Evet. Arkadaş şimdi böyle bir musluk nereden baksan 80-100 lira, belki daha kalitelileri 150 lira civarında. Şimdi biz bunun su damlattığı için, su akıttığı için musluğu değiştirmemiz gerekiyor. Ama biz başlığı değiştirerek bu sorunu çözeceğiz. En kötü 100-150 lira musluk desek, 100-150 lira da usta servis ücreti alsa 300 lira. Şimdi 300 lirayı yine biz 30-40 liraya bitirmeye çalışıyoruz. Ve iyisini alarak bitirmeye çalışıyoruz. Peki bunu nasıl değiştiriyoruz? Duvarda olduğunu düşünün. Siz bu şekilde. Şurada gördüğünüz kapağı açıyoruz. Yıldız bir tornavida var. Bu bazen düz olabiliyor. Gevşetiyoruz. Bunu çıkarıyoruz. İkinci aşama olarak yine aynı anahtarımız. Bir tane buna benzer bir anahtar almanızı tavsiye ederim. Şu şekilde açıyoruz arkadaş. Musluğumuz su kaçırıyor, su damlatıyorsa. Yani bu şu üç parça bu eskinin. Yenisini elimize alıyoruz. Yenisini de aynı şekilde kapağını açıyoruz. Şu şekilde vidasını gevşetiyoruz. Alıyoruz. Aynı aparatı, yani yeni olanı buraya takıyoruz. Bir tur sıktık. 2. Şu şekilde yeni parçayı, başlığımızı taktık. Vidasını sıktık. Arkadaşım şu kapağını da kapatıyoruz. Musluğumuz sıfırlandı. Yani biz ne yaptık? Kendi evimizde kendimiz aldığımız parçayla 30-40 lirayla yine 300 liradan kurtulduk. Yani bunu yaparsanız masraf etmemiş olursunuz bence. Paranız varsa da yenisini alabilirsiniz. Tabi musluğunuz iyi ise, görünümü güzelse, çizik yoksa, kırık yoksa su akıtma sebebi budur. Mutlaka bunu yapın.